Şimdi bir tütü tülü çalışacağım. Perdelik kumaşlarda hemen hemen işte birebir büzgü dediğimiz çalışma için getirdim. Evet. Şimdi bakalım. Altında rahat oynama. Tam bir büzgü alıyoruz artık, pile kırmıyoruz ama bunlar da bu tarz kumaşlar için yine süslemelerde çocuk odası veya çocuk kapı süsleri için ideal. Bakın ne kadar güzel oldu. Ben özellikle tabii siyah iplik kullandım. Umuyorum oradan gözüküyordur. Nasıl güzel bir kavarma aldık bu çalışmada da. Evet, bu ayağın e, kullanım alanları oldukça fazla e, ve fonksiyonel bir ayak. Sadece yapmamız gereken şey doğru kumaş, doğru büzgüleme. on iki biraz daha iki santim, iki, iki buçuğa yakın pileler kırmasıyla, altı, bir santim, bir, bir buçuk diyelim kırmasıyla. Bu da tamamen bunlar pile kırmayken bir numaralı seçeneği de büzgü için kullanıyoruz ama perdeli kumaş veya tütü tülleri gibi kumaşlarda e, keyif alacağınızı biliyorum.